Merhaba arkadaşlar, yeni bir Scratch projesiyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle Scratch'te Çarkıfelek oyununu kodlayacağız. Hemen oyunumuza geçmeden projemin adını yazarak başlamak istiyorum. Çarkıfelek oyununda kullanacağımız kuklalar neler olacak? Bir kere bir tane ok işaretimiz olacak. Bir tane çarkıfeleğimiz olacak. Bir de bizim oyunun başında bize mesaj verecek olan bir kuklamız olacak. Kediyi kullanmayacağımız için siliyoruz. İlk olarak ok işaretimizi ekleyerek başlıyoruz. Burada arrow adında bir ok işaretimiz var. Bu bizim işimizi görür. Bunu ekledik. Ardından yine bir kukla seç diyorum ve fantezi kategorisinin içerisinde Ciga karakterimizi seçiyorum. Onu da şöyle sahnenin sol alt köşesine doğru aldım. Son olarak çarkıfeleğimi ekleyeceğim. Çarkıfeleğim oyunun hazır kuklaları içerisinde maalesef yok. Ben çarkıfeleği kendi bilgisayarıma daha önceden indirdiğim resmini yükleyeceğim. Size de videonun sonunda açıklamalar bölümüne onun linkini bırakacağım. Oradan indirip projenizde kullanmanız gerekiyor. Kukla yükle diyeceğim bu sefer. Ve indirdiğim çarkıfelek fotoğrafına tıklıyorum. Çarkıfeleğimi projeme yükledim. Şimdi şöyle çarkıfeleğimi tam anlamıyla sahneye sığacak şekilde konumlandırıyorum. Bu iyidir. Tabi çarkıfeleği daha sonradan eklediğimiz için ilk eklediğimiz kuklalar onun altında kaldı, görünmez oldu. Onları şöyle ok işaretini şöyle tıklarsanız üste taşırsınız. Bunu da şöyle tıklayarak yine çarkıfeleğin üstüne taşımış olduk. Ok işaretinin temas ettiği noktaya dikkat edin. Çarkıfeleğin her puanın ayrı bir rengi var, görüyorsunuz. Bizim ok işaretimiz bu renk dilimlerinden şu anda iki yüz elliye denk geliyor. Bakın iki yüz ellinin renk dilimine temas edecek şekilde konumlandırmamız gerekiyor. iki yüz ellinin üzerine değil, renk dilimine. Buna dikkat edin çünkü biz puanı renkten algılatacağız. Yani okumuz eğer bizim şu şekilde çarkıfeleğe temas etmezse o puanı algılayamaz. O yüzden renk dilimine değdiğinden emin olun. Evet, kullanacağımız kuklalar bu şekilde. Şimdi Ciga karakterinin büyüklüğü biraz bana fazla büyük geldi. Onu elli olarak değiştirmek istiyorum. Onun dışında herhangi bir değişiklik yapmayacağız burada. Oyunumuzun mantığı şu şekilde olacak. Biz çarkıfeleği klavyemizdeki yine boşluk tuşunu kullanarak döndüreceğiz. Ve çarkıfeleğimiz durduğunda hangi puana denk geliyorsa bizim puan haznemize o puan yansıyacak. Ta ki biz iflas getirene kadar, iflas gelince de oyunumuz bitmiş olacak bizim için. Şimdi oyunumuzda kullanacağımız bir değişken var. Nedir o? Puan değişkeni. Onu oluşturarak başlayalım.
Bir değişken oluştur dedim ve puan dedim. Puan değişkenimi oluşturdum. Şimdi karakterimin kodlarıyla başlayabilirim. İlk olarak Ciga karakterine kod yazarak başlıyoruz. Ciga karakterimiz oyunun başında bize bir takım mesajlar verecek. Onun için hemen olaylardan yeşil bayrak tıklandığında alıyoruz. Ve görünümden iki saniye boyunca merhaba de. Bundan beş tane alıyorum alt alta. Ve sırayla vereceğimiz mesajlara yazıyoruz. Buraya ilk olarak e, merhaba desin. Daha sonra şansına güvenir misin? Boşluk tuşuna basarak çarkı çevir. Ardından iflas gelene kadar hakkım var desin. Son olarak da bakalım kaç puan alacaksın diyerek mesajlarımızı tamamlamış olduk. Şimdi çarkıfeleğin kodlarıyla devam etmek istiyorum. Yine yeşil bayrak tıklandığında diyeceğim. Çarkıfeleğim oyunun başında oyuna nereden başlıyor o konumu yazmam lazım. Burada bizim çarkıfeleğimizi sahnede ayarladıktan sonra şu konumunuz neyse onu kullanacaksınız. Bende bu konum var. Siz bunun aynısını kullanmayın. Kendi çarkıfeleğiniz projenizin içerisinde doğru bir şekilde ayarladıktan sonra koordinatları neyse onu kullanın. Benimki on bire iki. O yüzden x on bir y iki konumuna git diyorum. Ardından puan değişkenini sıfır yap diyeceğim. Oyunumun başında. Puan değişkenini sıfır yap dedim. Şimdi çarkıfeleğimizi döndürebilmemiz için gereken kodları yazarak devam edelim. Olaylardan boşluk tuşuna basılıncaya alıyoruz. Kontrol menüsünden on defa tekrarlayı alıyoruz. Ve bu on defa tekrarların içerisine operatörlerden bir ila on arasında rastgele sayı seç. Bunu alıyoruz. Bu sayıları yüz ila iki yüz yapıyoruz. yüz ila iki yüz arasında rastgele bir sayı seç olarak değiştirdik. Ve hareket menüsünden on beş derece dönü aldık. Bunu da on derece dön olarak değiştirdik. Devamında bir haberini sal kullanmamız gerekiyor. Hemen olaylardan olaylardan haber bir haberini sal. Defa tekrarlarının dışına koyuyoruz. Dikkat edin. Haber bir yazan yeri yeni haber diyerek değerlendir olarak değiştiriyoruz. Değerlendir haberini sal. Bunu şunun için kullanıyoruz. Bizim aldığımız puan Puan haznesine eklenmesi için bu değerlendir haberini kullanacak. Birazdan ok işaretine yazacağımız kodlar. Çarkıfeleğin kodları bu kadar. Şimdi geçelim ok işaretimize yazacağımız kodlara. Ok işaretine geçtik. Burada ilk kodumuz değerlendir haberini aldığımda ile başlayacak. Şimdi tek tek puanlara ait olan renkleri eğer ise döngüleriyle kullanmamız gerekiyor. İlk olarak oyunumuzu bitirecek olan iflas geldiğinde, yani iflasın rengini seçip oyunumuzun bitirilmesini sağlatmamız gerekiyor. Kontrolden eğer ise'yi alıyorum. Algılamadan rengine dokunuyor mu alıyorum. Renge tıklıyorum. Renk seçim aracımı seçiyorum ve iflasın rengi olan rengi buradan seçiyorum. Bu renge dokunuyor ise şimdi görünümden iki saniye boyunca merhaba de kodumu kullanacağım burada. Burada merhaba yazan yere ben operatörlerden birleştir operatörünü kullanmam gerekiyor. Merhaba yazan yere birleştir operatörümü koydum. Elma ve muz yazıyor. Bunlar tabii ki farklı şeyler kullanacağız biz bunların yerine. Elma yazan yere puan değişkenimizi alıp koyuyoruz. Muz yazan yeri de silerek değiştiriyoruz. Puan aldınız yazıyorum buraya. Ve ardından ne yapacak? Oyunumuzu durduracak. Durdur tümünü de kontrolden aldım. Eğer isemin içine koydum. Evet. Şimdi puanlarımızın eğer iselerini kodlamamız gerekiyor. Şöyle puanlara baktığımız zaman sıfırdan başlıyor puanlarımız. sıfır, yüz, iki yüz elli, beş yüz, yedi yüz elli, bin, bin beş yüz ve iki bin. Toplam sekiz adet puanımız var. İlk önce sıfırla başlamamız gerekiyor. Hemen eğer ise ile devamına eğer ise'yi koyuyorum. Ve yine algılamadan rengine dokunuyor muyu alıyorum. Rengimi geliyorum sıfırın renginden seçiyorum. sıfır adlı sıfır puanın diliminden seçtim. sıfır rengine dokunuyorsa ne yapacak? Puanımı, değişkenimi bir kadar değiştirip alıyorum. Puan yapıyorum bunu. Bir yazan yeri sıfır yapıyorum. sıfır puan olduğu için hiç değiştirmeyecek puanımı. Şimdi bu kodun, bu eğer isenin aynısını yüz, iki yüz elli, beş yüz, yedi yüz elli, bin, bin beş yüz ve iki bin puanlar için yazmam gerekiyor. Tek tek bunları yeniden oluşturmak yerine ben şu eğer isenin üzerine getiriyorum fare imlecimi. Sağ tıklıyorum ve kopyasını çıkartıyorum. Aynısından bir tane de oluştu. Şu anda benimle birlikte geliyor. Gelip yukarıdaki eğer isenin altına yerleştiriyorum.
Yine kopyasını çıkart diyorum. Yine yerleştiriyorum. Yine kopyasını çıkart diyorum. Yine yerleştiriyorum. Toplam sekiz tane olacak şekilde bu şekilde kopyalıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu. iki tane daha kopyalamam gerekiyor. Evet, eğer iselerimizi kopyaladık. Şimdi ilk önce sıfırın kodunu burada yazmıştık. Şimdi yüz ile devam ediyoruz. Rengimizi ve puanımızı değiştireceğiz sadece burada. Renge tıklıyorum. Renk seçim aracıma tıklıyorum ve gelip yüz puanın rengine tıklayarak rengimi seçiyorum. Puanımı ne yapacak? yüz puan olduğu için yüz kadar değiştirecek. iki yüz ellinin rengini seçmem gerekiyor. iki yüz ellinin üzerine geliyorum, tıklıyorum. Puan değişkenimi iki yüz elli kadar değiştir yapıyorum bunu da. Devam ediyorum. Şimdi beş yüzün rengini seçmem gerekiyor. Tıkladım beş yüzün rengine. Puanımı beş yüz kadar değiştir yazdım buraya. yedi yüz elli rengini seçtim. yedi yüz elli olarak değiştirdim. bin puanın rengini seçeceğim. Puanımı bin kadar arttır diyeceğim. bin beş yüzün rengini seçiyorum. Puanımı bin beş yüz kadar arttır. Son olarak iki binin rengini seçersem puan atama işim bitiyor. Evet, iki bin kadar değiştir diyorum bunu da. Puanlarım hazır. Evet, ok işaretinin kodları da bu kadardı. Ne yaptık biz ok işaretine? İlk önce değerlendir haberini aldığında dedik. İflasın rengini kodlayarak başladık. Eğer ise döngüsü kullandık burada sürekli olarak. İflasın rengini seçtik ve aldığımız puanı puan aldığınızla birleştirerek oyunumuzun durdurmasını sağladık. Ardından sıfırdan başlayarak yüz, iki yüz elli, beş yüz, yedi yüz elli, bin, bin beş yüz ve iki bin puanlarımız var bizim çarkıfeleğimizin üzerinde. Bunları teker teker eğer iseler kullanarak renklerini seçerek buradaki dilimlerden kaç puan artıracağını kodlamış olduk. Oyunumuz hazır. Şimdi gelin tam ekran yapıp deneyelim oyunumuz nasıl çalışıyor. Çalıştırdığımızda Giga karakterimiz içerisine kodladığımız mesajları veriyor. Bekliyoruz mesajları vermesini. Evet, en son bakalım kaç puan alacaksın dedikten sonra klavyemden boşluk tuşuna basarak çarkıfeleğimi çeviriyorum. yedi yüz elli puan geldi. Tekrar çeviriyorum.
İflas geldi ve oyunum bitmiş oldu. Tabi burada bazı puan dilimlerinde tam araya geldiği zaman, şu anda mesela bin ile iflasın arasına geldi, onu algıladı. Tam araya geldiği zaman birinden birini seçiyor program. O yüzden kodunuzda bir hata yok. Öyle olursa yanlış yaptım diye düşünmeyin. Tekrar çalıştıralım. Mesajlarımızı versin. Evet. Çevirelim. beş yüz puan. beş yüz daha aldık. bin olduk. yedi yüz elli, bin yedi yüz elli oldu toplam puanımız. iki yüz elli, iki bin yedi yüz elli olduk. iki bin sekiz yüz elli olduk. bin beş yüz daha aldık. dört bin üç yüz elli olduk. iki bin daha aldık. altı bin üç yüz elli olduk. altı bin dört yüz elli olduk. İflas gelene kadar çevirme hakkımız var. Biraz önce ilk seferde gelmişti iflas. Şu anda gelmek bilmiyor. Evet, şimdi geldi. dokuz bin dört yüz elli puan aldık bu defada. Evet arkadaşlar, çarkıfelek oyunumuzu Scratch programıyla kodladık. Oyunumuzu oynadık. Siz de yorumlar kısmına kaç puan toplayabildiğinizi yazarsanız oradan yorumlarınızı görürüm, okurum. Bugünlük projemiz bu kadardı. Sonraki projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.